Wither aslında Yunan mitolojisindeki Kerberos canavarından esinlenilmiştir. Kerberos ağzından zehir saçar. Kerberos da tıpkı Wither gibi üç kafası vardır. Wither'ın iki şekli vardır. Hızlı hareket eden siyah olan, diğeri ise yavaş hareket eden ve mavi olan. Wither'a yaklaşırsak hava siyah olur. Sanki bilmiyorduk. Wither bir uçan mobla kapışırsa onların üstüne çıkar ve yener. Şampuanım ben. Gök savaşları.
Here we go.
Wither'ı ters biçimde de oluşturabiliriz.